Baba şimdi şu çanta altmış sekiz bin dokuz yüz doksan beş lira.
Allah'ım ya Rabbel Alemin. Bu ne kızım ya? altmış dokuz bin lira bu ne bu? Biz buna şey e, çarşaf örtüsü falan satıyorlar bunun içinde beleşe. Vallahi diyorum bak ya.
Baba sence değmez mi?
Ya ne, altmış dokuz liraymış şimdi şöyle bir ayakkabı. Bunu giysek bize niye de
Sence şu nasıl baba?
bize bunu biz bunu ayağımıza giysek niye de bize gülerler ya. Bu nereden bu, bu iş makinesi gibi ayakkabıydı. Kaç taymış fiyatı?
Fiyatı neymiş? Baba bu elli yedi bin dört yüz doksan beş lira.
Anam anam ben buna kamyon alırım yürüyelim. Bir gidelim bir gidelim.
Mağaza nasıl? İndirimde değil mi?
Geç. Aman diyeyim.
Fiyatlar uygun değil mi baba? Burası outlet. Hı?
İyi ki ucuzluk yerine geldik. Bir de pahalılık yerine gelsek ne yapacaktık?
Annem bulalım o zaman. Ne aldın?
Bir naylon çanta sordu. Bir naylon çanta sordu. Sence kaç lira olabilir? Şu hani biz e, bahçe evine şey aldık ya. E, yatak örtüsü. Onun onun gibi şeffaf bir çanta. Baba, baba alan boynuma altmış yedi bin lira.
Mağazaya göre değişir İbrahim Bey. Olur.